Selam dostlar. FETÖ'cü kahveci, insan kaçakçısının işleri Trump başa geldikten sonra büyük darbe yedi. Üstüne bir de evini polisler bastıktan sonra bayağı zora düştü. Şimdi varını yoğunu sikimsonik Çin arabalarına yatırıyor. Uber yapıyor. Günde 1000 dolarlar, 2000 dolarlar havada uçuşuyor. Be ancuna çaktımın kahveci kahpesi, bu Uber %30-40 komisyon alıyor. Hadi bu enayi izleyicilerini kandırıyorsun da herkesi enayi mi sanıyorsun? Yoksa Uber'i satın aldın da senden komisyon almıyorlar mı? Götüne çektimin cücesi seni. 15 saat çalışıyorum, 16 saat çalışıyorum, 20 saat çalışıyorum. Ulan orospu evladı çalışıyorsan kendine çalışıyorsun, bize mi çalışıyorsun? Böyle sürekli kendini öven ve kendini ispat ihtiyacı hisseden kim varsa bilin ki %100 bir boklar yiyordur. Neredeyiz? Sao Paulo'dayız. Ne yapıyoruz? Her türlü sahtekarlık yapıyoruz. Hırsız mısırcı. İnsanlar YouTube'a mısırcı diye aratıp ne bok olduğunu anlamasın diye adam mısırı bıraktı mına koyayım. Aslında bu tokatçı kendi başına olunca çok iyi biri. Ama bununla muhatap olursanız ve paranızı, telefonunuzu, iş hayallerinizi paylaşırsanız işler değişiyor. Adamın zaafı var, dayanamıyor, çarpıp kaçıyor. Bunu bir hastalık gibi düşünün. Eminim kendisi de böyle olmasını istemez. Zaten psikolojisi iyi değil. Konuşurken dikkat edin, kafa sürekli dalgalanıyor. Böyle durumlarda tokatçı atak geçiriyor. Yani çarpacak kimse bulamayınca böyle nöbetler geçiriyor. Bu esnada onu rahatlatacak tek şey, YouTube'daki yalamaları ve fake hesaplarından birileri aleyhine ve kendi lehine operasyon çekiyor. Kahveci piçozuna kızgın olduğu tek konu ne biliyor musunuz? Kardeşim ben bu Japonları çarpmışım, ne güzel parayı indirmişim, siz niye araya giriyorsunuz? Gerçi kahveci bir çıkarı olmadan girmez bu işe, o ayrı. Yani alayı karaktersiz omurgasız insanlar. Lan Morpezo! Sen kimsin beni sevmeye başlayacağım mına koydumun maymunu. Sen git tokatçı abinin kucağından kalkma. Nail, Kuzey, size de ayrı arı çaktım. At kuyruklu yalama. Sen de bir karakter sahibi ol, herkese mavi boncuk dağıtma. Ulan şarapçı, sen de mi anne maaşı yiyordun harbiden? Oğlum bu Brezilya'da bir tane normal insan yok mu mına koyayım? Tangalı sefil. Dizi çekimi filan yapıyorsun galiba. Senin bu diziye nasıl girdiğini de biliyoruz. Mısırcıyla toksik bir ilişki gibi beraberliğin oldu. Önce adama salladın, sonra sarmaş dolaş oldun. Bu mısırcının hırsız olduğunu bildiğin halde götün yemedi hırsız demeye. Al, şimdi ardına sok mısırcını. En temizini çakal dönerci yaptı, köylü kurnazı akil adam rolüyle bastı parayı, hırsıza diziye girdi. Bir tane de gez göreğlen gel buraya otur diye birini bulmuş. O da muhtemelen anne parası eziyor.
Milleti yayınlarda sürekli orada karılar nasıl diye soruyor. Ama öncesinde anneme küfür ettiler diye ağlıyor sürekli. Bu cahil onursuz tayfanın bir huyu da birbirlerini aşağılarken kadınları aşağılamak. Beyin yok ki. Yok etek giydiririm, yok ladyboy. Lan anası kızışmışlar olayların kadınlarla ne alakası var? Amerika'daki paketçi Pezo tam bir pezo olmuş. Kolye, gömlek, yüzük. Çingene pezo ama. Bu pezoya dikkat edin. Şeker oğlan sana vakit kalmadı ya, at oradan bir like bakalım.